Şimdi önceden yol yokken para etmiyordu abi. Şimdi adam burada arabayı bırakıyorsun buradan sırtına vuruyorsun yükü gidiyorsun oraya.
Tabii yol olmaya baş.
O şimdi
Asfalt dökülen yer hemen e, bir yüzde on yirmi hemen fa- fark eder.
zaten zemin, e, zemin malzeme döktükten sonra sıkıntı yok. Sağlam olsun. Sonra bizim bir abi de var oraya gelecek ama telefonu bekliyor. Telefon gelirse kalır burada. Telefon gelmezse giderim. O abi de geçen çocuğunu hastaneye götürmüş. Şey yaptı, ondan dolayı şey yapamadı.
Buradan değil öbüründen veriyor herhalde.
Ya devam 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 et ileride.
Öbürküne öbürkünden giriyorsun abi öbürkünden.
Şimdi şuradan abi direğin oradan bir yerden girecek. Ha şuradan ha.
Hı, bak gösteriyor. Peki. Yolda nereye gidiyor?
Mesela.
Sonra sport modu al istersen baba daha rahat çıkar.
Zemin bak şey malzeme sağlam ya.
Abi şu tarla
Yok canım burada araba batar mı? Kışın bile geçer buradan.
Bir şey olmaz iyi.
Abi yavaş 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 yavaş.
Yavaş abi.
Abi, abi az yavaş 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 yavaş.
Şu ağa- ağaçların
Yok abi yok. Yolun üstünde kalıyor ya.
Sen şey yap abi diye.
Az daha devam et.
Açtım konum açtım tamam abi böyle kal böyle kal böyle kal.
Yok yok diğer arabalar geliyor. Onu şöyle sağa çeksin.
Yukarıdan mı geliyorlar?
şimdi yu- yukarıdan arabalar döndüler.
Yok ilerideki arabalar geliyor.
Tamam sağa çek sen şuraya müsait yer al abi.